Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ilk günkü e, serbest denetimlik görevimizde şey oldu. Geç kaldık mesaiye. sekiz buçukla on iki buçuğa yazdılar beni. Ben de on buçukta geldim. Onu çeyrek geçe geldim. iki saatlik gecikme şöyle oluyor. Uyarı cezası veriyorlar. Uyarı cezasını tutanak tuttular. Ben de mazeretimi belirttim. Aracım bozuldu diye. Ve onun neticesinde bakalım ee, ne olacak. Yarın bir daha sekiz buçukta gelmeye çalışacağız. Böyle günlerce olan, günde dört saat olan görevimizi para cezası karşılığında yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakalım bu haksız verilen karar ve e, yaptırılan eylemler nereye varacak?